Dünyanın en eski ve en gizemli yapılarından biri. Kim yaptı? Neden yaptı? İngiltere'deki Stonehenge hikayesi başlıyor. Bu kez seni İngiltere'nin yeşil tepelerine götürüyorum. Karşında Stonehenge.
Bir tür sandviç mi bu? Acıktım ben.
Bu 7000 yıllık bir yapı. Dev taşlardan oluşuyor ve nasıl yapıldığı hala sır gibi. Bu taşlar tonlarca ağırlığında ve bazıları yüzlerce kilometre öteden taşınmış.
Vinç yok, kamyon yok. At arabası da yetmez buna. Süper kahramanlar mı yaptı bunu?
İşte teori çok. Kimisi diyor ki bu taşları devler taşıdı.
Devler mi? İngiliz dev kargo şirketi mi o?
Bazı araştırmacılar Stonehenge bir güneş takvimi olduğunu söylüyor. Güneş, belirli günlerde taşların tam ortasından doğuyor.
Baya akıllıca. Yani adamlar Google takvim yapmadan önce taş takvim yapmış.
Aynen. Ayrıca burada gizemli mezarlar da bulundu. Belki burası hem gözlem evi hem de kutsal bir alan olabilir.
Tamam, itiraf edeyim. Bence bunu uzaylılar yaptı. Kim o kadar taşı taşır ki başka?
Bu teoriye inanan çok. Antik uzaylılar diyenler, taşların dizilişindeki matematiksel hassasiyetin bir işaret olduğunu düşünüyor.
Ya da zaman yolcuları geçmişe gidip taşları getirdi. Biftek getirmemişler ama taş getirmişler.
Bilim buna biraz mesafeli. Ama şurası kesin. Bu taşlar öylece oraya kendiliğinden gelmedi. Aradan binlerce yıl geçti ama Stonehenge hala sırlarla dolu. Her yıl milyonlarca kişi burayı ziyaret ediyor. Belki bir gün sır tamamen ortaya çıkar.
Ya da sır biziz. Belki gelecekte biz yapacağız bu taşları. Aha, beynim yandı şu an.
Peki sizce Stonehenge kim yaptı? Devler mi? Uzaylılar mı? Yoksa bizden daha önce yaşamış ileri bir uygarlık mı?
En çılgın teorinizi yorumlara. Taş devrinden mesaj var diyene kalp bırakıyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Taşa takılmayın.
Taşa takılmayın.